Hanımefendiler, beyefendiler, hepinize günaydın. Güzel bir cumartesi gününden sizlere. Ya aklıma takıldı, bir anket açtım. Dedim ki Tesla App ne kadar muhteşem bir uygulama. Türkiye'de neyi farklı yaptı? Bunu mu çalışayım? Yoksa kredi kartının neden asgarisini ödüyorum? Bunu mu çalışayım? Ezici bir çoğunlukla kredi kartının asgari ödemesinin neden çok olduğu seçildi. Birazcık farklı bir konu olacak. Burası bir finans kanalı değil ama ben bir uluslararası finans yüksek lisansı yapmış, tezini Türk bankacılık sisteminin verimlilik analizleri üzerine gerçekleştirmiş ve şu anki akademideki görevim de bu tezli yüksek lisansına bağlı olan birisi olduğum için ve eski, kısa da olsa bir bankacılık tecrübem olduğu için kendi yaptığım fikri sizlerle paylaşmak istiyorum. Tesla finansmanı kullanmış olanlar için bir ilaç, ancak hayatının bütün evrelerinde bunu kullanabilecek bir yöntem göstereceğim sizlere. Dop dolu, bilgi dolu, finansal mühendisliğin, matematiği iyi anlayan ve bireysel finans uzmanlığınızı gerçekleştirecek bir videoyla karşınızdayım. Hadi o zaman gelin başlayalım. Sevgili arkadaşlar, ben aracımı alırken Haziran ayında iki milyon T L'nin altında bir bedeli olduğu için Tesla finansmanı kullanmak istiyorum tuşuna bastım. Bastığım gün bir altmış dokuz ya da bir yetmiş dokuzluk bir orandı. Ancak araç bana atanıp parasını ödeyip gümrükten çekilip Tesla'nın teslimatı yapmasına kadar ki üç yüz yetmiş üç bin T L'lik kısmı eksik olarak benden parayı ta-, e, tamamlamamı istedi. bin sekiz yüz altmış beş, e, ödemem gereken rakam. Bunun üç yüz yetmiş üçünü, e, eksik ödedim ve, e, kredimi çekmek için aracın gümrükten çekilmesini bekledim. Çünkü mevzuat gereği araç gümrükten çekilmeden, e, kredi kullanamazsınız. Yani banka bir, e, fatura kesilmeden kredi aktarmasını gerçekleştirmez. O yüzden biz bekledik ve tekrardan bu sefer kredi onayım, e, red olduğu için, on beş günlük süre geçtiği için bir kez daha krediye başvurduk ve ne görelim? Tam üç nokta yirmi dokuz vade oranıyla karşılaştık. Bir anda şok geçirdim. Aman Allah'ım dedim ama bir dakika dur ya, o kadar da çok problem değil. üç yirmi dokuz bana üç yirmi dokuz değil ki dedim ve üç yüz yetmiş üç bin T L'lik ana paramı Yapı Kredi Bankası'nın otomatik sistemiyle Tesla'ya aktarılması için tuşa bastım. Böylelikle ne oldu? Ben kırk bin üç yüz altı T L on iki taksitli, yani baktığınız zaman dört yüz seksen beş bin T L'ye yakın, e, bir bedel ödemek üzere üç yüz yetmiş üç bin liralık bir kredi kullandım. Ama dedim ki bunu yönetebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bunu yönetebilmek için, e, bir ilk bakışta birçok arkadaşım bu üç yirmi dokuzu kesinlikle kullanmadılar. Aslında bu gerçekten üç yirmi dokuzluk bir oran değildi. Çünkü, e, ülkemizde kullanabileceğimiz şu anki finansal sistemden dolayı hepinize yasal, e, yapabileceğiniz, sizlere bir risk oluşturmayan, devletin de yasaklamadığı, e, çizgi altı bir davranış olmayan bir şekilde bu üç yirmi dokuzu düşürebiliyoruz. Peki nasıl? O zaman sizleri gelin Merkez Bankası'nın kredi kartı faiz oranlarına götürelim.
Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Merkez Bankamız şu anda bir sıkılaştırma politikası içerisinde. Bununla ilgili bir video çekmiştim sizlere. Bu sıkılaştırma politikası kapsamında peyderpeye faiz oranlarını yükseltiyor. Benim bu krediyi kullandığım ilk aydaki faiz oranlarına bakacak olursak o zamanlar bir otuz altılık uzunca bir süreden beri, pandemiden beri düşük faiz politikası ile devam eden ana kurullar bir nokta otuz altılık bir faiz ile bizlere kredi kartından alışveriş faizi kullanmamızı sağlıyorlardı. Pek tabii ki ben de senin gibi kredi kartından bir sürü alışverişim var ve aylık ciddi miktarda yüklü ödemelerim var. Kişisel prensip gereği olarak ne harcarsam o ay ekstrede gelen bütün tutarı başka bir kredim yoksa tamamını ödeyerek gelirimi, kredilerimi kapatmak için kullanıyordum. Fakat Tesla kredisi çektiğim zaman Tesla kredisinin ödemesi geldiği gün benim bunu ödemem lazım ve üç nokta yirmi dokuz orandan. Acaba bir kredimin bana tanınmış alışveriş kredisi oranını kullanarak başka bir kredimin ödemesini yapabilir miydim? Daha sonrasında bu oran e, Temmuz ayında bir doksan bire çıkartıldı ki bu Ağustos'ta da geçerli e, olarak e, kredi kartı ekstrelerinizde. Yanılmıyorsam yirmi sekiz Ağustos'a kadar kesilen kredi kartlarında bir doksan bir ve sonrasında da daha da yükseltilerek iki nokta seksen dokuza çıkartıldı. Şu anda biniyorum iki seksen dokuza çıktı Engin, manyak mısın sen, e, bu asgarisi ödenir mi diye içinde yükseliyor olabilir. E, yani böyle bir şeyler kaynıyor olabilir. Belki de bu ay bu üç nokta yirmilere çıkartılabilir. İyice sıkılaştırma politikasıyla devlet e, piyasadan parayı çekip e, harcamaları düşürmek ve enflasyonla mücadelede devam etme e, adımlarını atmaya bu şekilde devam ederse benim bu söylediğim e, iş birkaç ay daha devam edebilir. Aslında arkadaşlar olay nedir? Ben size bir finansal enstrümandan bahsedeceğim. Buna biz e, finans literatüründe carry trade diyoruz. Vade oranlarından Türkçesi ara kazanç diye geçiyor. Aslında yatırımcıların düşük faiz getirisi olan bir ülkenin para birimiyle, diyelim ki bu e, düşük faiz veren nasıl bir ülke olsun? Rusya olsun. Rus rublesiyle borçlanıp bu borcu yüksek faiz veren Türkiye'ye getirip Türk lirasında faiz yatırıp aradaki e, nasıl diyeyim kur makasını hedge ettikleri zaman bir ülkenin faiz oranı ile diğer ülkenin faiz oranı arasındaki fark kadar kar etmesine diyoruz. Şimdi bizim bir ülkeden diğer başka bir ülkeye gitmemize gerek yok carry trade için. Biz carry trade'i bir e, borçlanma enstrümanıyla başka bir borçlanma enstrümanı arasında bu transferi gerçekleştirebiliyoruz. Kısacası benim de yaptığım iş bu oldu. Yani E, Yapı Kredi Bankası'nın taşıt kredisinin üç yirmi dokuzluk faiz oranı benim ödemekte olduğum bir faiz. Bunu bir ülke gibi düşünün. Bir de alışveriş yaptığım alışverişlerde kredi kartıma uygulanan işte bir otuz altı, bir doksan bir, iki seksen dokuzluk, bu da başka bir ülkenin olsun. Ben buradan eğer borçlanabilirsem, yasanın bana vermiş olduğu bir hak, ben bu alışverişleri yaptım ve bu ödemeyi yapmama hakkına sahibim. yüzde kırklık asgari ödemesini ödedikten sonra e, bankacılık kanunu diyor ki geri kalanına aktif faiz uygulanarak bunlar bir sonraki aya devredilebilir. Eğer ödeyeceğim miktar kırk bin liralık bir, e, şeyim vardı biliyorsunuz. Bu kırk bin liralık total, e, ödeyeceğim kredi kartı ekstrerini daha az ödeyerek, ki bu yüzde altmışlık kısımda oluyor benim örneğimde, ödeyerek bu parayı bir ay öncesinden, yani benim ödeme tarihimden, e, bir gün sonra, o aykini değil bir sonraki ayını, yani otuz gün sonraki sisteme işlenmiş kredi borcuna yatır dediğim anda bir aylık yüzde üç nokta yirmi dokuz ve vergiler olan faiz miktarını geri alabiliyoruz. Bu benim kredim için yaklaşık bin üç yüz T L gibi bir rakam elde ediyor. Ee, daha az ödüyorum. bin üç yüz T L gibi bir rakam daha az ödüyorum. Peki, e, bu carry trade'i nasıl kullanabiliriz? Gelin size göstereyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada, e, sağlam finansal enstrümanlar çalışan kişiler beni çok kolaylıkla anlayabil-, anladılar ve ne için asgarisini ödediğimi şu anda çözdüler. Ama ben bunu başka işlerde de yapmak isteyen, şu anda, e, ticari kredileri olabilir, bireysel ihtiyaçlarıyla alakalı tüketici kredisi çekmek zorunda olanlar olabilir. Hem, e, kredi kartı borçları hem de bireysel ihtiyaç kredisi için yerlerde de bunu yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum, e, bununla alakalı herhangi bir yasal boşluğu kullanmıyoruz ya da çaktırmadan bir işlemler yapmıyoruz. İşte nakit avans çekelim de bununla altın alalım da o altını bozduralım da, böyle bir şey de yapmıyoruz. Tamamı resmi olan ve hiçbir önünde engel olmayan bir işlem yapıyoruz. Şimdi benim bu ay diyelim ki örnek veriyorum, yüz bin T L'lik bir kredi kartı borcum geldi. Bunun dostlar yüzde kırkını benim kesinlikle ödemem lazım. kırk bin T L'sini. Geri kalan altmış bin T L'sine ben alışveriş kredisi olarak kullanabiliyorum. Şu anki oranı bu iki, iki nokta seksen dokuzdan bunu kullanabiliyoruz. Eskiden bir doksan birdi. Hala bu ay bir doksan bir. Bu ayki kesilen ekstrelerinize de bir doksan bir. Ben bu altmış bin T L yüzde iki nokta seksen dokuzdan bu alışverişlerimi, peşin yaptığım bu alışverişleri, yani tek çekim yaptığım alışverişleri aslında bir taksitlendirme, daha doğrusu bir asgarisini ödeyerek geri kalanına bir alışveriş kredisi kullanabiliyorum. Bunun ismi alışveriş kredisidir. Alışveriş kredisidir. Tamam mı? Veriş kredisidir. Şimdi ben finansal mühendisliğimi yapacaksam bu tarafta da kırk bin T L ödeyeceğim bir, e, taşıt kredim var. Burada da bir taşıt kredim var ve bunun faizi de yüzde üç virgül yirmi dokuz.
Şimdi ben bu taşıt kredisi diyelim ki ayın altısında ödemeli. İlk taksidini ödedim. E, bu arada krediyi çeker çekmez o gün hemen taksit başlar ve o gün ilk taksidini ödeyebilirsiniz. Ki ben de gerçekten öyle yaptım. yüzde üç nokta yirmi dokuzda çektiğim kredimin o gün e, denk geldi, bu işi de benim çözmemi sağlayan. O gün bir kredi kartı ödemem vardı yüz bin T L gibi. Ben o yüz bin T L'yi kırk bin lirasını eksik ödedim. Çünkü bir otuz altı idi kredi kartı alışveriş faizi, bir otuz altı idi. O parayla gittim. E, Yapı Kredi'den kullandığım taşıt kredisini bir gün sonra ilk taksitini ödedim. Böylelikle altısında ödemem gereken, mesela altı sıfır yedide ödüyorum, altı sıfır sekizde ödüyorum, altı sıfır dokuzda ödüyorum. Şu ilk kullandığımı ben altı sıfır altıda yedi sıfır yedinci yedi Haziran sıfır altıda, e, ben ilk taksidimi ödemiş oldum. Yani krediyi kullandıktan bir gün sonra, e, kredi kartına parayı yatırmak yerine alışveriş kredisi çekmeye yöneldim ve buradaki parayla bunu ödedim. Bu durumda ben kırk bin üç yüz T L değil otuz sekiz bin beş yüz lira gibi bir rakam ödediğimi hatırlıyorum ve bayağı iki bin liraya yakın bir fiyat farkı vardı. Çünkü üç yirmi dokuz artı vergiler, B S M V, K K D F üzerine geldiği zaman böyle bir rakam, e, ortaya çıkartıyor. Sonrasında da her ay ben kredi kartımın gelen, e, tutarını alışveriş kredisi opsiyonumu kullanarak, e, kırk bin T L'lik kısmını ödemiyorum. Gerçi kırk bin lira da değil, otuz sekiz bin küsürlük bir kısmını ödemiyorum ve gidiyorum. E, normalde mesela şu anda biz sekizinci aydayız ve benim dokuzuncu ay taksitim sistemde gözüküyordu. altı sıfır dokuz gözüken taksitimi yedi Ağustos'ta gidip bunu kapatıyorum. otuz sekiz bin beş yüz T L ödeyerek. Yani bir ay geriden ödeyebiliyorum. Eğer ki, e, bu kredi kartı borcum yüz yirmi bin T L'ye çıksaydı yüzde kırk ödemesi kırk sekiz bin T L yapar. Geriye kalır seksen bin T L. Yapı Kredi Bankası'nın telefonunu arayıp önümdeki iki taksiti ödemek istiyorum da deyip kazancımı biraz daha yükseltebilirdim. Yani bunu da yapmamın önünde herhangi bir engel yoktu. Fakat ben böyle bir şey yapmadım. Çok denk düştü. Kredi kartımın son ödemesi ayın yedisinde. Benim, e, kredimin altısında bir sonraki ayın ka-, kapağı açılıyor. O gün git bütün borcu öde diye, yani üç tane size seçenek sunuyor kart. Bütün borcu öde, asgarisini öde ve kısmi ödeme diye. Bu asgarisinde ödenen yüzde kırklığı ödeyerek resmi bir şekilde ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Bu durumda ben yüzde kırkı değil, yüzde kırktan biraz daha fazlasını ödüyorum. Çünkü altmış bin T L ödeme, ödeyemeyebilirim. Bana bunu hakkım, böyle bir hakkım var. Ben bugün otuz sekiz bin T L'sini ödememeyi tercih ediyorum. Neden? Arada bir carry trade, yani ara kazanç, faiz farkları arasında bir opsiyon var. Peki şu anda bana itiraz etmek üzeresin. Diyeceksin ki Engin'ciğim ama kredi skorun ne olur? Hadi gelin bakalım kredi skorumuza.
Arkadaşlar, Findeks'i e, hepinize tavsiye ediyorum. <clears throat> Kredi kartı skorunuzu takip etmek için. Ben Findeks'ten yıllık abonelik satın alıyorum. Kaç yıldır aldığımı hatırlamıyorum ama yıllık geçen sene üç yüz T L gibi bir şeydi. Her ayın birinci günü kredi kartı skorum hesaplanır ve benim telefonuma S M S olarak atılır. Aynı zamanda da girdiğim zaman geçmişe dönük bütün raporlarımı görebiliyorum sevgili arkadaşlar. Ee, buradan da iyi bir Findeks okuyucusuyum. İyi bir Findeks matematiğini takip edicisiyim. Ee, bunun içerisinde sanılanın aksine, e, kredi skorunuz sizlerin, e, dört beş tane maddesi var. Bir, ne kadar limitiniz var ve bunun ne kadarını kullanıyorsunuz? İki, kredi ka-, kartlarınızı, e, diğer bütün vadeli ürünlerinizi ödeme alışkanlığınız nedir? Ki burada şimdi asgari ödeme geliyor. Sevgili dostlar, yasa gereği asgarisi ödenmiş bir kart, gecikmeye girmiş bir kart değildir. Alışveriş kredisi kullanmış bir karttır. Bankanız Findeks sistemi, yani kredi kart bürosuna, e, bu datayı gönderirken evet borcunu ödedi, problem yok diye gönderiyor. Ama yüzde kırkın altında bir ödeme yaparsanız o zaman e, borç ödemede problemi var. Takibe girmiş alacak olarak gözüküyor. Daha doğrusu takibe girmiş değil de geç ödeme giriyor. Eğer bunu iki defa yaparsanız üçüncüsünde takibe girmiş bir alacak oluyor ve alarm zilleri çalmaya başlıyor sevgili dostlar. Bununla alakalı kredi çeşitleriniz, ba-, kefil olduğunuz insanların ödemesi, e, limit versus, limitle birlikte onun kullanım oranı, bu oranın, e, sizin gelirinize oranı gibi birçok maddede bir kıyası var. Ben, e, şeytan kulağına kurşun, hayatta bir adıma soyadıma, iki Findeks raporuma çok önem veririm. Gelin bakalım, e, birazcık hassas bir bilgi olacak ama bütün her tarafı kapattım. Benim kredi skorum nasıl olmuş? Sevgili arkadaşlar, kredi skorumu, e, ben indirdiğim zaman şu anda, e, bin dört yüz yetmiş dörtten en sonuncusu, e, bu ay bin beş yüz altıya yükseldiğini görüyorum. Yani hatta, e, bırakın düşmeyi, e, düşen bir trendten bin yüzleri görmüşüm. Bunun neden olduğunu biliyorum. Bu bir finansal tercihti. E, bin üç yüz seksen dokuza, bin dört yüz yirmi dörde, bin dört yüz elli beşe, bin beş yüz altıya çıkarak şu anda kredi notum yükselişte. Peki bu Ağustos, bu Temmuz, bu Haziran, bu Mayıs olduğunu biliyorsam, bu da Nisan. Nisan'da biliyorsunuz seçim dönemi vardı ve bu seçim dönemi sırasında ben kredi limitlerimin sonuna kadar çeşitli ihtiyaçlarımdan dolayı kullandım ve çok yüksek limit borçluluk oranım olduğu için Findeks skorum düşmüştü. Ama sonrasında hemen limitlerimi açarak ekstra yeni limitler, daha doğrusu borçlarımı hem biraz ödeyip hem de üzerine limit açtırarak, e, güzel bir skor, e, elde etmiş oldum. bin üç yüz seksen dokuza, bin dört yüz elli beş, şimdi bin beş yüz altıdayım. Sanıyorum bu bin beş yüz altı ile bin dört yüz elli beşin ortalamasını da bu tarafa yazıyor. Son ayki raporum bin beş yüz altı ile Türkiye ortalamasının E, üstünde bir rapor var. Şu rapora tıkladığım zaman üstünde ama nedense bilmiyorum. E, bin dört yüz yetmiş dört son ayki şey Haziran, e, Ağustos'un ortasında olduğumuz için bin beş yüz altıya yükselmiş ama rapor olarak çıkarmadığı için şu anda sizlere gösteremiyorum. En kolay e, ispatlı yöntemini sizlere kendi not skorumu paylaşarak burada gösteriyorum. E, bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Arkadaşlar birincisi Findeks'e abone olun. E, bu bir sponsorlu içerik değil ama bu sizin en hassas ve önemli bilginiz. Alt baremlerde nerelerden gol yediğinizi, e, skorunuzu neden düşürdüğünüzü, nasıl yükseltebileceğinizi, hatta senede paket alırsanız galiba not danışmanım diye bir şey var. Bağlanıyorsunuz Zoom gibi bir programla, o size bütün e, gelişmeleri e, gösteren e, işleri olabiliyor. Böylelikle de e, sadece asgarisini ödeyerek kartlarınızın, e, bu bir finansal tercihtir. Ben bu ayda alışveriş kredisi kullanmak istiyorum. Borcumun tamamını ödemek istemiyorum. E, bir ay daha e, bu krediden faydalanmak istiyorum derseniz yüzde kırkını ödeye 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 bu kredi kartı borcunuzu e, bitirirsiniz. Bir senede, iki senede bitirirsiniz. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken ve bir yatırım tavsiyesi olmayan durum, e, kümülatif miktarda üzerine faizin, faizin, faizi, faizi gelecek. Eğer karşılığında bir e, sermayeniz varsa, yani kazandıklarınızla bunu yapmıyorsanız e, risk doğurabilir. Çünkü ödeyemediğiniz ve takıldığınız noktada, yani o yüzde kırkı ödeyemediğiniz noktada bu sefer gecikmeye ve takibe düşersiniz. Sevgili arkadaşlar, e, bu noktada konuş şey yapacak olursam, e, keşke Tesla kredisi kullansaydın iki milyonun altında. O gün e, hızlı bir şekilde üç yirmi dokuz ama Engin çok yüksekti diyen arkadaşlarım oldu. Neredeyse e, dizlerimin üstüne çöküp, <laughs> hatta onunla çektiğimiz videosu da var. O kullanmamayı tercih etti. Halbuki bir sürü kredi kartı ödemesi var ve alışveriş kredisiyle bunu swap edebilirdi. Yani bir takas edebilirdi, carry trade edebilirdi. Bugünden sonrası ben bunu ne zaman yapmayı durdururum? Bir başka finansman ihtiyacım da olduğunu. Demek ki diyelim ki yüzde beşlik bir finansman ihtiyacım doğdu ve ben bu krediyi kullandığımda bu sefer Tesla kredisini yüzde beşlik bu krediyle swap etmem gerektiği için bu kredideki o geriden geliyorum ya bir ay şu anda. Ben her ay bir önceki ayınkini ödüyorum. Bunu iki ay boyunca ödememe hakkım var elimde. Neden? Çünkü ben e, ayın işte sekiz Ağustos'ta e, sekiz Eylül'de ödeyeceğim taksiti ödüyorum. Ben sekiz Ağustos'ta bunu ödemezsem geçen aydan beri tam tamına altmış günlük bir vadeyle bunu tekrardan swap eder. üç yirmi dokuza yatıracağım oranla beşlik oranı ödemeye başlarım. Böylelikle de üç yirmi dokuzluk oranımı yüzde beşlik oranla swap etmiş olurum. Yani e, switch etmiş, değiştirmiş, takas etmiş, carry trade etmiş olurum.
E, buradaki en önemli şeylerden birisi, ehil değilseniz, finansal enstrümanları hesaplamayı ve kullanmayı bilmiyorsanız lütfen bankacınıza danışın, çağrı merkezlerine danışın, bol bol YouTube'dan seyredin. E, aşağıda yorum yaparsan sana da yardımcı olabiliriz. Ama e, bu gibi şeyleri bir yatırım tavsiyesi olarak değil, hakkınız olan, e, yani böyle bir size tevdi edilmiş de şeyden değil, alışveriş kredisi kullanırsanız, yani o borcu e, zamanında ödemeyerek, e, zamanında ödemeyerek demeyeyim, azını ödeyerek böyle bir girişimi gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Kredi kartı skoruyla da alakalı sen bugünden sonra sadece asgarisini ödeyerek kredi kartı skorunu yükseltebilir misin? Kesinlikle bununla ilgili sana bir garanti vermiyorum. Borçluluğun yükselir, limitin aynı kalır. Hatta limit düşümüne neden olursun. Banka seni riskli görmeye başlar. Sabit getirilerin azalmıştır. Karşılığında verecek teminatların azalmıştır. Mesela ben şu anda gizli bilgi olduğu için toplam kredi limitimi sizlere göstermedim. Ama bir konut kredisi ve bir araç kredisi olduğundan dolayı yüksek bir e, borçluluk oranım var. Fakat e, bu krediler eski krediler olduğu için konut kredileri, e, banka o konutun ortalama değerini hesaplayıp beni çok düşük riskli bir gruba soktuğunu biliyorum. Senin eğer bir konut kredin yoksa, bunu e, işte üç yıldır dört yıldır sürekli düzgün ödeyen bir yapın yoksa bu dediğimi yapıp kredi kartı skorunu düşürebilirsin. O yüzden bir garanti vermiyorum ama finansal olarak pırıl pırılsan, bir tasarrufun içerisindeysen gayet güzel bunu yapabilirsiniz. O zaman sonuçlara gelelim. Şu anda bir doksan bir ile üç yirmi dokuz arasında bir carry trade vardı. Ama bu aydan itibaren artık iki seksen dokuz ve üç yirmi dokuza gelecek. Net kazanç dört baz puana düştü. Yapılması mantıklı değil gelebilir sana. Ama arkadaşlar ben size söyleyeyim, yüzde üç yüz yetmiş üç binde bu ufacık fark bile aşağı yukarı on dört bin T L'lik bir farka neden oluyor. M T V'min bir taksitini ufacık bu trik sayesinde e, elime kazanabiliyorum. bir doksan bir ve üç yirmi dokuzdayken bu tabii çok daha yüksek bedellerdeydi. Aşağı yukarı e, otuz bin T L'lere gelecekti ödeyeceğim e, faizi azaltmak. O zaman M T V'yi tamamen düşürmüş olacaktık ama e, şimdi çok azaldı. Benim herhalde başa baş noktam, çünkü ilk iki ay bir otuz altıdan da e, bu işlemi yaptığım için e, çok daha yüksek bir şey oldu. Galiba e, M T V'sini, bu aracın M T V'sini bu e, kullandığım kredinin daha düşük formasyonlu bir ödemesinden, yani aslında zarardan kar gibi düşünebilirsiniz, elde ettiğimi söyleyebilirim. Ama ekstra bir M T V daha geldiği için devletin e, bu son dönemdeki sıkılaşma politikaları ve mali politikasındaki değişikliklerle birlikte e, onu zaten ödeyeceğiz. Onu yapacak bir şeyimiz yok. O devletimizin e, Şubat ayında yaşadığımız elim deprem faciası ve İşte burada politik olarak konuşmak istemiyorum. Çıkma nedenlerinden kaynaklı geldiği için o ayrı bir günün konusu. Ama e, bu yaptığım işlerle ödeyeceğim yaklaşık yüz on bin T L faizi sadece carry trade ederek yirmi dört yirmi beş bin T L'sini geri alabildiğimi söylemek istiyorum. E, bir başka videoda görüşünce dek esenlikler diliyorum. Böyle tarz, bu tarz videolar istiyorsan lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, e, es geçmeyin. E, sizlerle birlikte büyüyoruz. Sadece hayat Tesla değil, e, kişisel olarak, e, yapmakta olduğum danışmanlık işlerine dair bir işti bugün bu anlattım. Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsan, hangi konularda çekmemi istiyorsan lütfen aşağıda paylaş ve onları koyalım. Bu videoyu siz karar verdiniz neticede. Hoşça kalın.